Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. 7 Şubat tarihi itibariyle planlamaya göre ikinci dönem başlayacak. Herkesin aklında aynı soru var. Okullar açılacak, tamam, ama acaba 15 tatil uzar mı? İkinci dönemde bizleri neler bekliyor? Okulların tekrardan kapanma ihtimali olur mu? 11-15 Nisan tarihleri arasında ara tatilimiz var. Bunun yerinin değiştirilmesi düşünülebilir mi? 17 Haziran'da da okullar kapanacak biliyorsunuz planlamaya göre. Bu öne çekilir mi, arkaya sarkar mı vesaire vesaire. Şimdi ikinci dönemle ilgili tüm ihtimalleri sizlere detaylarıyla açıklayacağım. Çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Önceden bana bundan bir 3-5 ay önce hocam vaka sayıları 111 bin olsa ne olur deseydiniz okullar kapanır herhalde derdim. Çünkü bu çok tahmin edilmesi güç bir rakamdı. Şu an itibariyle vaka sayıları 111 bin oldu. Peki hocam ne olacak? Bizleri neler bekliyor? Öncelikle Cumhurbaşkanlığı kabinesi ne düşünüyor bu konuyla ilgili? Sağlık Bakanlığı ne düşünüyor? Milli Eğitim Bakanlığı ne düşünüyor? Her şeyden önce dünyada neler oluyor? Dünyada da tıpkı Türkiye'de olduğu gibi vaka sayıları bütün ülkelerde rekor kırıyor. Sadece Türkiye'ye özgü değil bu vakaların kat kat artmış olması durumu. Öncelikle dedik ki 111.157 tane vaka çıktı, rekor seviyeye çıktı. Sağlık Bakanımız diyor ki bu konuyla ilgili lütfen aşılarımızı olalım. Aşımızı yaptırırsak sıkıntı yaşamayacağız. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili düşüncesi şu. Okulları biz en son kapanan yerler olarak görüyoruz diyor ve Sağlık Bakanı diyor ki salgın nedeniyle, omikron nedeniyle hatta okulları kapatmayacağız bu sene diyor. Neden öyle söylüyor size söyleyelim. Vaka sayıları 10 binlerden hatta 8 bin 15 binlerden 111 bine arttı. 10 kat arttı neredeyse. Ama Sağlık Bakanı diyor ki omikron insanları diğer varyantlara göre daha az hasta ediyor. Hastaneye yatışlar o yüzden daha az oluyor diyor ve okulların kapanmasına sıcak bakmadığını söylüyor Fahrettin Koca. Yine en son pazartesi günü yapılan kabine toplantısında da Cumhurbaşkanı okulların 7 Şubat itibariyle ikinci dönemde yüz yüze eğitime devam edeceğini bizlere söylemişti hatırlarsanız. Bir dahaki kabine toplantısının 14 Şubat pazartesi günü olması bekleniyor, onu da söyleyelim. Peki Milli Eğitim Bakanımız ne söylüyor bununla ilgili? Milli Eğitim Bakanımız da yine vakaların 110 binlere yani 111 binlere çıktığı bir dönemde 7 Şubat'ta tüm Türkiye'de ikinci döneme aynı kararlılıkla devam edeceğiz diyor. Ve Milli Eğitim Bakanımız şunu ekliyor. Eğer ki bir tedbir alınması gerekiyorsa bu tedbir alınması gereken ilk yerler okullar değildir. En son okullara dokunulması gerekir diyor. Yani 111 bin oldu vakalar. Hadi biz bir tedbir alalım, vakalar tekrar düşsün denirse bundan önce okullardan önce bir sürü yer var. Mesela stadyumlar var, konserler var, lokantalar, restoranlar, kafeler, alışveriş merkezi vesaire vesaire. Yani öncelikle tedbir alınırsa bu tür yerlerden alınabilir diyor. Okullara ise en son sıra gelir diyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı ikinci dönem okulların kapanmasının neredeyse imkansız olduğunu söylüyor. Peki hocam, Dünya nereye gidiyor? Dünya nereye gidiyor diye bakacak olursak bakın size çok önemli bir haber göstereceğim şimdi. Dünyaya ve Avrupa'ya baktığımızda da Avrupa ülkelerinden bazılarının Covid-19'u tehlikeli hastalıklar listesinden çıkardığını görüyoruz. Mesela Danimarka'da Covid-19 ile ilgili bütün kısıtlamalar kaldırılıyor 1 Şubat itibariyle. Kaldırıldı. Ne demek bu? Mesela bir kişi gitti hastaneye, "Aa, sen Covid-19 olmuşsun" dediğinde hiçbir şey olmuyor. O kişi tekrardan işine, okuluna devam etmeye devam ediyor. Maske bile takmıyor hatta. Siz mesela aynı okuldasınız düşünün. Yanınızdaki arkadaşınızın Covid-19 olduğunu düşünün. Beraber aynı sırada eğitim görüyorsunuz. Danimarka artık buna geçti. Covid-19'u tıpkı normal grip gibi, normal bir grip ya da normal bir bulaşıcı hastalık gibi basit bir hastalık kategorisine aldı ve 1 Şubat itibariyle ülkedeki tüm kısıtlamaları kaldırdı. Bu bize şunu gösteriyor sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. İkinci dönemde Covid-19'la yaşamayı öğreneceğiz gibi görünüyor ve bu normal bir hastalıkmış gibi artık okullar kapanmadan, iş yerleri kapanmadan, kısıtlamalar getirmeden, daha az kısıtlamayla hayatımıza devam edecekmişiz gibi görünüyor. İkinci dönem bizi kesintisiz bir yüz yüze eğitim bekliyor gibi görünüyor sevgili öğrencilerim. Gelişme oldukça sizlere aktaracağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.